Engin kolay gelsin.
Eyvallah patron.
<laughs>
<laughs>
Abi bak, arayı çok açıyoruz.
Vallahi açıyoruz abi ya.
Ne kadar oldu? Bir aydır biz yokuz piyasada.
Bir ay oldu ya. Yokuz abi.
<laughs> Arayı çok açıyoruz.
Bir ay oldu.
Biraz dikkat edelim. İsyan sesleri de yükseliyor bu arada.
Av çıkartırız.
Bakalım, hava çok güzel.
İnşallah.
Ee, Dolunay da yoktu bugün. Hilal vardı. Bir deneyelim bakalım. Değil mi?
Etkisi neymiş bir görelim diyorsun.
Bir görelim.
<laughs>
<laughs> Ben kesinlikle etkili olduğunu düşünüyorum. İnanıyorum.
Hadi bakalım.
Bu arada çok güzel bir şey gördüm burada. Kaçma, gel buraya. <laughs> Gel gel gel. Gel oğlum. Eşyamız o kadar çok ki ya. Yani bildiğin köy otobüsü. Her şeyi almışız ya. Evi taşımışız buraya resmen. Engin, evi taşımışız buraya.
Vallahi.
Vallahi abi şuna bak. Engin de iri, bayağı da kilolu yani, bakmayın.
Maşallah.
doksan var mı Engin?
Efendim?
doksan var mısın?
seksen dokuz.
Bir o kadar da benim.
iki yüz de.
Ya <laughs> iki yüz, beş yüz de burada var.
<laughs> Sen ona iki yüz de.
yedi yüz kilo işte. <laughs> Botumuzda iki buçuk metre yok. iki kırk dokuz. Vay arkadaş ya. Hadi hadi geç kalıyoruz hadi. Çok güzel hava ya. Vallahi yani böyle. Saat işte sekizi biraz geçmiş durumda. Doğa muhteşem.
Buraya bir yer oldum ya.
Engin sen ihtiyarlamışsın ha.
Ha?
Sen çok sen çok ihtiyarlamışsın.
<laughs> Değil mi? Abi yaş yaş kemale erdi abi.
<laughs> Çok yavaşsın dostum.
Çok yavaşım ya.
<laughs> Engin'e takılıyorum tabii ki, şaka yapıyorum.
Olsun abi. Yaşlanıyoruz.
<laughs> Evet ya, neredeyse elli olmuşuz abi.
Zaman hiç durmuyor aga. Hiç sorma ya.
İnanılır gibi değil. Zaman çok hızlı geçiyor.
Vallahi evet.
Ama çok şükür enerjimiz yerinde, öyle değil mi? İlk günkü heyecanla hala olta atabiliyoruz.
Net. O net.
Sağlığımız, saatimiz yerinde.
Aynen aynen.
Çok şükür iyiyiz.
Çok şükür.
Ee, bizim bir Covid sürecimiz oldu ailece. Bir iki tur attı evde, bir iyileştik, bir daha hastalandık falan. Ee, çok fırsatım da olmadı açıkçası. Anca gelebildik.
Yapacak bir şey yok.
İnşallah Engin kardeşim de bugün balıktayız, kafa rahat.
Güzel bir av geçiririz. İnşallah güzel bir av olur.
<laughs> Engin MACUNCU tanıyorsunuz. Balıktayız, kafa rahat.
Bekleriz.
Çağırmıştık ama gelen olmadı abi.
<laughs>
Geldiler mi?
Gelirler ya.
<laughs> İnşallah Engin'e de bekleriz tabii.
Gelenler oldu, eyvallah. Teşekkür ediyoruz onlara da.
Her zaman. Ee, inşallah güzel bir gün olacak gibi hissediyorum ben bugün.
İnşallah. Hava güzel.
Bir an önce moraller de yerinde.
Moraller iyi.
Her şey güzel.
Dolunay da yok.
Yani balığa kavuşmamamız için hiçbir sebep yok.
Hiçbir sebep yok.
Her şey güzel yerinde.
Aynen.
Başlayalım o zaman abi.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım, rast gelsin.
Rast gelsin.
Mallar geldi Engin.
Abo.
Abi görüyor musun?
Yanıyor abi.
Şunların güzelliğine bak. Yani şu balık almazsa var ya, ben de artık bir şey demiyorum ha.
Vallahi abi.
Şuna bakar mısın abi? Tombalak serisi. Bu glow. Hemen yanındaki şu da glow.
Onun glow olması hoşuma gitti benim ya.
Abi çok güzel ya.
Koyu renk glow yok ya.
Gece lambası gibi parlıyor.
Bana bak.
Şunlara bir bak Engin. Şunlara bir bak. Vallahi bütün serisini aldım bunların. Şuna bakar mısın? Güzelliklere bir bak. Abi spin çantamın fermuarı bozuldu. Evde böyle pazar çantası gibi elime ne geçtiyse. <laughs> Aldım. İçine de malzemelerimi koydum. Çıktım Engin. Yapacak bir şey yok.
İyi yapmışsın abi. Bak bak benim dikkatimi ne çekti bak.
Acilen bir. Ha?
Abi mala bak.
Abi çok güzel ya.
Çok güzel değil mi?
Gripper.
Ha?
Çok çok güzel. Bunu ben denedim.
Çok sağlam duruyor ya.
Çok sağlam gerçekten.
Vallahi yani iyi mal abi gerçekten.
Mal iyi mal abi. Şunlar da yine aynı markanın.
Abo.
Çok güzel. Bunlar da yeni çıkmış. Bunları test ettim.
yirmi dört metredeyiz.
Gerçekten hem fiyat olarak hem de kalite olarak çok çok iyi.
Performans iyi mi?
Makaslar özellikle canavar. Genelde bunlar kesmez ya.
Evet, bir yerden sonra.
Bunlar kesiyor abi. Çok güzel kesiyor.
Çok iyi.
Sabah çayımız.
Afiyet olsun.
Eline sağlık Engin'im. Hayırdır oğlum siz? <laughs> Niye yemiyorsunuz? Aha aldı.
Vallahi mı?
Aldım.
Abo.
Engin aldım. Günlük balığı. Allah. Balık iyi. Balık iyi Engin.
Abi hemen kepçeyi alıyorum abi.
Bakıyorum. Of.
Vallahi mı diyor?
Allah Allah Allah. Engin aldık.
Hemen topluyorum abi.
<laughs> Günün ilk balığı. Hadi bakalım.
Sana doğru şöyle çevirmiş oluyorum.
Allah Allah. Balık iyi.
Abi yaklaştı.
Ah kurtuldu. Kurtuldu.
Yapma be. Yapma be.
Vallahi kurtuldu. Hadi be. Çok iyiydi balık.
Güzel güzel. Aksiyon olması çok iyi ya.
Balık çok sağlamdı Engin.
Abi hadi bakalım ya.
Vallahi çok sağlamdı balık. Tüh. Kutumda çok büyük hissediyorum Engin.
<laughs>
<laughs> Bir arada o vardı değil mi?
Vardı vardı.
<laughs> Kutu. <laughs>
Kutumu aç. Ben kutumu istiyorum.
Kutumda büyük hissediyorum. <laughs> Buzdolabı falan çıkıyordu, fırın çıkıyordu.
Neydi? Ne bey ne bey ne beydi ya?
Ah, aldı.
Ana oldu vallahi oldu.
Aldı Engin. <laughs> Engin aldı Engin.
Oldu abi aldı. Yemin ediyorum aldı.
Tam da altta balık yazıyor derken aldı.
Aldı vallahi. Abo.
Çok iyi, çok iyi. Günlük balığı. Bu kez alalım be.
Abi alalım be.
Engin bu kez alalım Engin.
Alalım abi. Çoktan azlanmadı bu.
Evet, küçük bir şey mi acaba?
Yani hep değişik bir tür gelmesin. <laughs>
<laughs> Kadife çıkıyormuş.
Benim, benim, benim huyumdur biliyorsun. <laughs>
<laughs> Turna turna.
Hoppa! İşte bu aga.
Evet, günün ilk balığı.
Güzel.
Günün ilk balığı.
Hoppa! Güzel. Çok büyük değil ama abi aksiyon aksiyondur.
Helal be. Olsun olsun, gayet iyi. Artık birazcık balık yakalayalım değil mi?
Yakalayalım abi.
Bir saattir buralardayız.
Abi.
Al baba. Oğlum neredesiniz ya?
Çok iyi oldu.
Ha? Gayet güzel. Tebrikler Engin.
Güzel bir boya alalım mı? Bir boya alalım bakalım.
Alalım hemen.
Herhalde bir altmışı var mı yoksa elli mi?
elli beş falandır.
Tam altmış, altmış bir.
altmış mı?
Tam altmış bir bak.
Bakayım.
Şu yukarıda altmış bir çizgisinde.
Çok iyi ya. Çok güzel. İyi hadi bakalım.
Güzel balık abi. Süper.
Gayet iyi.
Evet. Söyle patron.
Günlük balığı.
Günün ilk balığını sen, senin için bırakıyorum patron o zaman.
<laughs> Oo, teşekkür ederim dostum.
Balık şahane için gitsin.
Sağ ol.
Melih Sarar. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rast gelsin, daha büyükleri senin olsun patron.
Elde, eline koluna sağlık Engin.
Hadi bakalım. Gönderiyorum.
Abi salan el alan elden üstünmüş.
Eyvallah.
<laughs> Hadi bakalım gitti.
<laughs> Hadi git bakalım.
Hop.
Şişmeden. Hoppa.
<laughs> Fişek, deli fişek.
Güzel gitti. Of. İyi patron.
Çak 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 çak.
Güzel. Zaten.
Ha, aldı.
Oha.
Aldı Engin.
Oha.
<laughs> Engin.
Oha.
Engin. <laughs> Peş peşe geliyor.
Abi bu iyi. Vallahi iyi bu.
Süper süper. Çok iyi dostum. Hadi bakalım. Daha beş dakika geçmedi değil mi?
Abi ne diyorsun sen ya?
<laughs> Çok iyi ya. Helal sana be. Of. İkinci balık. <laughs> Huhu.
Ha, gel bakalım. Aksiyon abi. Bugün güzel olacak abi.
Nasıl? Bu daha iyi sanki Engin.
Bu benim kalamam biraz açık gibi abi.
Öyle mi? Ondan mı?
Bilmiyorum da.
Bakalım.
Abi ağırlaştı ha.
İyi mi? İyi mi?
Fena değil ama.
Dur bakayım.
Bak ama kafaları şey değil çok.
Öyle mi?
Aha.
Aman diyeyim, aman diyeyim. Gel oğlum, gel oğlum.
Geliyor.
Evet.
Bıraktı.
Hadi be.
Alamadım. Neyse.
Abi çıkıyor ya. Biraz önce de. Neyse. Hadi bakalım. Ne güzel yer ya.
Döneyim. Şu.
Aldı.
Allah.
Aldım be.
Vallahi mı?
Vallahi. Ama güzel balık. Çok güzel balık.
Hadi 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 patron.
<laughs> Çok güzel balık.
Çekiyorum abi.
Engin.
Abi hadi.
Engin güzel balık. İyi balık.
İyi balık.
Aman diyeyim Engin.
Abi hadi.
Engin.
Neredesin sen şu an?
Arkada. Balık çok iyi. Çok sağlam balık. Engin.
Mükemmel. Hemen çekiyorum.
Engin sağlam balık.
Hemen çekiyorum abi. Hemen çekiyorum.
<laughs> Çok iyi.
Hemen çekiyorum abi.
Güzel balığa benziyor. Sanki biraz boşladı şimdi.
Yapma. Abi.
Bakayım. Yok boşladı derken. Oo iyi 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 iyi. Balık iyi.
Aman diyeyim abi.
Balık iyi. Engin yaklaştı.
Gel gel gel. Bıraktım abi. Oltayı bırak.
Yaklaştı abi.
Ne?
Allah Allah Allah. Yok yaklaştı.
Geldi.
Geldi. O işte oğlum.
Hadi oğlum. İnşallah kaçmaz. Abi al.
Aldım abi. Aldım abi, aldım abi.
Heh, geldi Engin. Engin Engin. Sırtından mı yakalanmış? Yok, ağızdan.
Haydi geçmiş olsun.
İyi iyi, güzel balık. <laughs> Gayet iyi balık.
Güzel balık, güzel balık.
<laughs> Lan oğlum dur.
Haydi. Of, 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 of.
Dur lan dur. Balık güzel değil mi Engin?
Mis gibi abi.
Allah <laughs> şişmiş karnı var.
Of, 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 of.
<laughs> Tren misin be?
Vay yavrum be.
<laughs> Ay maşallah.
Aşağıdan yukarı.
Of of of.
<laughs> Kuyruk seksen.
Şöyle yaptığımız zaman seksen.
Evet. seksen var.
Gayet güzel.
İyi. Tebrikler patron.
Gayet güzel. <laughs> Bunu hemen bırakayım.
Of of. Güzel.
Ben de senin için bırakıyorum.
Eyvallah kardeşim.
Ah.
Ben mahcup oldum şimdi benim burada.
Balıktayız, kafa rahat. Engin için gidiyor.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Engin, bu da benden sana gelsin Engin.
Eyvallah patron, eksik olma.
Hadi bakalım. Çok güzel balık.
Hadi bakalım. Güzel balık abi.
Grip, grip de çok iyi yalnız. Çok sağlam. İnşallah sağlıklı bir şekilde gider. Balığımız gayet güzel. İri bir balık. Hadi kendine iyi bak. Tamam. Kendine dikkat et, dikkat et.
Görüşürüz.
Şöyle.
Uyanık ol de.
Heh, uyanık ol biraz. İnşallah gidersin, yaşarsın. Balık yaklaşık yirmi metreden geldi. Ee, gördüğünüz gibi karnında şiş. Ee, vurgun yiyor. Resmen vurgun yiyor. Gitmekte de zorlanıyor balıklar.
Onun bir yolu var mı? Onun biraz bir yolu var mı abi sence?
Abi bir yolu yok. Hava kesesini patlatmak dışında.
Yani
Evet, kendine geldi.
hadi yavrum, hadi yavrum.
Hadi gidersin sen aslanım benim be. Hadi bakalım. <laughs> Harika gitti.
Görüşürüz.
Çok güzel gitti.
Vallahi gitti.
Çok güzel gitti.
Vallahi gitti.
Çok Engin.
Hadi patron, tebrikler.
<laughs> Hadi bakalım, tebrikler.
Hadi bakalım.
<laughs> Şahaneymiş.
Ben bundan yanlışlıkla iki tane aldım. Bu benim sana hediyem olsun.
Ha. Vay kardeşime bak, teşekkür ederim.
Vallahi bak.
Engin bana eldiven hediye etti.
<laughs> Güle güle kullan.
<laughs> Şu simge şey anlamına geliyor galiba. Dokunmatik ekranda falan.
Telefonu kullanabiliyorsun gibi düşünebiliriz.
Evet, kullanabiliyorsun. Çok güzel ya. Çok teşekkür ederim Engin.
Güle güle kullan patron.
Vallahi harika.
Tam oturdu değil mi?
Eldiven şahane.
İyisin. Mis.
Baksana abi.
Güle güle kullan.
Vay vay vay. Teşekkür ederim.
Parmakları da çıkartabiliyorsun abi.
Evet ya, şu fark ettim ben onu da.
Hop. Baş parmak da öyle. Baş parmak da çıkıyor sanırım.
Süper. Tam bizim gibi oltacılara yönelik hazırlanmış.
Evet evet.
Yani şu olay çok güzel olmuş gerçekten. Kullanılabilirliğini çok arttırmış bunu.
Aynen öyle.
Burada da cebi var. Teşekkür ederim Engin.
Ne demek abi? Güle güle kullan.
Vallahi şahane. Ulan Engin.
<laughs> Abi.
<laughs> Balık varmış. Adam farkında değil.
<laughs>
Of. Demek ki o sıra almış.
Aa, nereden yemiş abi bu? <laughs> Bu ne abi böyle?
<laughs> Ulan var ya. Biz de sanıyoruz ki dibe takılıyor.
Vallahi. Vay arkadaş.
Ya biçimsiz girmiş baksana.
Ya bir...
Hadi bakalım.
Hay maşallah.
Evet, evet.
<laughs> Al bakalım balığını Engin.
<laughs> Yani buna da şükür diyelim ya.
Gönder. <laughs>
<laughs> Evet yani artık yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Bunu da Ufuk Bayrakçı'ya bırakalım.
<laughs> Biraz küçük olmadı mı?
<laughs> Ama yapacak bir şey yok abi.
<laughs> Gönderelim.
Elimizde bu var.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Ufuk senin için gidiyor bak.
Hadi bakalım.
Sevgili Ufuk.
Haydi koçum benim.
Gitti. Tebrikler Engin. Dipte kuzu gibi yatıyor kocaman.
Helal. O balık.
Vallahi kocaman. O aldı.
Allah! Vallahi mi lan?
Bıraktı mı?
Hayır bırakmadı. Bırakmadı ya.
Bırakmadı.
Bırakmadı abi.
Aldım abi. Dipte kocaman yatıyor dedik ya. Onu mu aldı acaba?
İnşallah. İnşallah.
Kafa vurmuyor.
Ha? Takılıyor mu?
Kafa vurmuyor abi.
Abi bak. Olabilir. Ben dur abi.
Bıraktı galiba. Bıraktı bıraktı.
Yapma be.
Vallahi bıraktı.
Çay yap ya. Bir yudum çay alalım.
Yapacak hiçbir şey yok. En iyisi çay içelim abi.
Çay içelim değil mi?
En güzeli çay içelim Engin. <laughs> Balık yok, çay içelim.
Çay içelim.
Çay var. Afiyet olsun Engin Baba. Menüde balık mı var yoksa?
Patron ellerine sağlık abi ya. Balıktayız, balık yiyeceğiz tabii.
<laughs> Ton balığı.
Ne yiyeceğiz? Yalnız ton balığı tabii.
<laughs> Olamaz böyle bir şey abi.
<laughs>
<laughs> Bence alır bu.
İnşallah.
Ne diyorsun Engin?
Vallahi bu almazsa hiçbir şey almaz abi.
Abi hiç oyalanmayalım. Bu almazsa direkt eve dönüyoruz.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Oh. Oh.
Ne diyorsun ya?
Ana kesti.
Ne diyorsun?
Vallahi kesti.
Abo.
Vallahi yemi kesti.
Yapma be.
Evet. Gitti.
Hayda. Yani aldı ve kesti. Büyük bir şeydi o zaman.
Kesti kesti.
Tüh.
Çok büyük bir şeyden de. Baksana. Al. Komple gitti ya. Bak.
Abo.
Tüh.
Hayda.
Ağzında yani komple ambarlamış.
Evet.
Şunu o komple almış ki bunu kesebilsin.
Evet. Tüh.
Oturtturmuş. Nasıl bir şeyse. Abi orada dev yatıyordu demek ki.
Evet ya.
Hı?
Şey mi? Yedekli mi almıştın?
Evde bir tane daha var ama başka yok. En iyisi bir tane bulayım da alayım onunla. Rast gelsin. Rastgele. Aha aldım.
Vallahi mı?
Aldım abi. Uhu. <laughs> Rast geldi. <laughs> Aldım aldım abi.
Bunu veriyorum abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi bakalım. Oo balık iyi, fena değil.
Başkanım.
Balık iyi balık abi. <laughs> Güzel balık. Fena değil. İnşallah. Fena değil balık.
Patron o zaman yüzeye mi takacağız? Ne oluyor burada?
<laughs> Dedim ya abi.
Patron ne oluyor burada?
<laughs> Kesti gitti. Benim o alan balık nasıl bir şeydi acaba, onu düşünüyorum şu an. Abi nasıl kesebilir ya?
Kamerayı açtın değil mi?
Açık açık. Yaklaştı.
Ben de.
Ben alıyorum abi. Kepçe bende.
Çok büyük bir şey değil gibi sanki. İlk başta bayağı iyi geliyordu, ağır geliyordu.
Balık balık.
Allah Allah Allah. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım. Baba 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 gel.
Ay yavru ha.
Hoppa. Geçmiş olsun.
Harof da curof be.
Geçmiş. En sevdiğimiz balık bak çıkardı ağzından.
Vay vay vay. Abi All Glow'u biraz önce ağzında gitti.
<laughs>
Çok devasa bir şeyin ağzında gitti. Of, ama bunu aldık. <laughs> Allah. Of. Allah be. Bu çok canlı çıktı ha. Vallahi çok canlı çıktı. Bakar mısın abi?
Güzel balık abi.
Çok agresif. Güzel, fena değil balık. Değil mi Engin?
Çok güzel baksana abi.
Gayet iyi.
Evet, en az bir altmışı falan vardır.
Yani vardır değil mi?
Net net.
<laughs> Of. Gayet güzel. Furkan'a bırakalım bunu.
Evet.
Furkan için gönderelim.
Onun için gönderelim.
Fena değil balık.
Güzel balık güzel.
Şöyle göstereyim.
Hırçın balık hırçın.
Gayet iyi. Allah. Çok kızgın. <laughs> Çok kızgın. Hadi bakalım.
Çakalsın.
Şöyle bir tut da karşıdan göstereyim.
Baksana.
Hiç fena değil vallahi. Gayet iyi.
Evet evet.
Hemen bırakalım bunu da.
Haydi bakalım.
Furkan kanka bak senin için gidiyor bu da. Şöyle. İnşallah hızlı bir şekilde gider. Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Haydi gitti.
Ha, ha.
Tertemiz.
Gitti.
Güzel.
Sana dedim bu almazsa <laughs> hiçbiri almaz.
Hiçbir şey alamaz dedi.
Bırakalım gidelim dedim. Gerçekten de güzel balığını aldı abi.
Ve aldı abi.
Bu da aldı. Bununla devam edeceğim bakalım. dört yedi metre arası dalıyormuş arkadaşlar bu. yedi nokta iki santimmiş. yirmi iki nokta dokuz gram. Güzel ya, gayet başarılı yani ben zaten emindim bunun çalışacağını. Bunun o glow olanı, aynısının glow olanı balığın ağzında gitti biraz önce. Resmen e, resmen makas gibi kesti ya.
Vallahi billahi ya. Makas gibi kesti yani.
Böyle bir şey görmedim abi. Aldı aldı.
Hadi söyle ya.
Oo güzel abi. Önce bir aldı, geri bıraktı. Aha, bıraktı mı?
Yok lan. Bir şey söyleyeceğim.
Bıraktı la.
Benim olta mı takıldı? Bir çekeyim mi oltayı?
Bilmiyorum ki.
Bak. Yok.
Bıraktı herhalde ya.
Yapma be.
Yo. Oltada lan.
Yapma lan.
Abi nasıl bu? O zaman küçük bir balık galiba. <laughs>
Olabilir. Tövbe estağfurullah.
Vallahi ya da bize doğru yüzdüğü için öyle hissettim.
Hadi inşallah güzel bir balık olsun abi.
Hadi bakalım.
Balık olsun abi.
Çok güzel bir şeye benzemiyor. Ben sana diyeyim.
Balığın hiç kötüsü olmaz. Gelsin abi.
Bakacağız.
Hadi oğlum. Bakalım neymişsin sen. Küçük bir şey galiba.
Kepçeyi hazırlayayım mı? Ah yavrum benim.
Ha ufak ya. Kafadan girmiş abi.
Abi yine ya yine şey gezerken bu ne diye bakmış ya.
Baksana. Ee, <laughs> gel buraya.
Tak çakal ya.
Lan oğlum siz deli misiniz ya? Ha? Bak ya. Yaramaz muzur. <laughs> Bunu da Oltagros'tan Erdem kardeşim için göndereyim. Oltagros. Hadi bakalım. Erdem senin için gidiyor. Oltagros gidiyor abi.
Haydi. Yer misin?
<laughs> Yer misin? <laughs> Kendine iyi bak.
Bakayım.
Uyanık ol lan bundan sonra.
Bak bak.
<laughs>
<laughs> Abi yüzüne bakmadı ya.
Yok abi bakmadım.
<laughs>
<laughs> Erdem görüşürüz Erdem. Yeter. Dönüyoruz artık. Çok güzel, keyifli gün oldu. Kaçanlar da çok büyüktü. <laughs> Öyle değil mi Engin?
Yüreğimizi hoplattılar.
Abi sahte ağzında gitti ya. Hayvanda artık nasıl bir ağız var sen düşün. Kocaman sahte yirmi santim.
Onu yazdık abi. Onu alacağız geri. Sen kafanı takma. <laughs>
Vallahi resmen jilet gibi kesti ya. O kadar ağır geliyordu ki.
Evet ya. Almasıyla kesmesi yani.
Aynen. Sabahki de çok güzeldi. Bayağı bir çektim. Çok ağır geliyordu. Nasip değilmiş.
İğneyi yemiş. İğneyi yemiş. Sonradan fark ettik.
Evet, aynen. Evet, iğneyi de yemişti.
Yine de aksiyon vardı.
Güzel, iyi gün oldu bence.
Güzeldi, eğlendik.
Çok güzel gün oldu. Yorulduk da birazcık. İnşallah başka bir avda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Balıktayız, kafa rahat. Balık şahane.
Bekleriz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz de desteklerinizi. Ee, kanalımıza abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ee, bize çok destek sağlamış olursunuz.
Evet.
Şimdiye kadar zikretmiyorduk ama artık yavaş yavaş. Öyle değil mi Engin?
İhtiyaç oluyor artık bir yerden sonra.
Çünkü evet evet.
Motivasyon ihtiyacımız var.
<clears throat> Biraz farklı bir noktaya gelmeye başladık yavaş yavaş.
Evet.
Neyse bakalım tekrar başka avlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Balık şahane. Kafamız rahat mı abi?
Balıktayız, kafa rahat abi.
Tabii yakaladım balıkları, rahat olur.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.